Evet. <laughs> Muhteşem, harbi muhteşem. Hey Ömer, seni görmek ne güzel. Hey, daha önce facia grupla tanıştın mı?
Hayır ama şarkılarını çok severim.
Dur, seni grupla tanıştırayım. Bu Yarkın, bu Doruk. Vokalistimiz de Murat Akar. Beyler, iyi bir kardeşimle tanışmanızı istiyorum. Bu Ömer, çocukluk arkadaşım.
Hadi ya. Bir dakika. Ne demiştin?
Bir sus be Murat, hatırla.
Hey!
Onlarla oyun oynatma bana kardeşim.
Facia grup olmak bunu gerek.
Bunun için çok kurnazım parlayan güneşim.
Tam bir salağa benziyor. Şu şekli şemale baksana adam.
Görüyorsun Ömer, bu arkadaşların biraz yardıma ihtiyacı var.
İyice sıkılmaya başladım amına.
Buranın geleneklerini bilmiyorlar. Klasik baban nasıl evlat sorularını sormuyorlar.
Biz mal istiyoruz oğlum. Eski facialı ekip halimize
Evet evet,
Evet evet aynen
dönmeliyiz.
aynen öyle.
öyle.
Burası Kocaeli şehri kardeşlerim. Problem ne?
Bize aşk suyu lazım.
Ha?
Aşk suyu adamım.
Aşk suyu mu?
Aynen, iki parça davul, bir parça trompet, beş tane bomba ve bir litre benzin. Yardım edersin değil mi lan? Büyük sevap işlemiş olursun he.
Bu çocuklar için yaparsın değil mi?
Hem de çok.
Özel bir şey mi arıyorsun? Yardımcı olabilirim. Para için sağ ol beyinsiz.
Hey kardeşim, grup yemeklik bir şey arıyor, anlarsın ya.
Yani bir kız gerekiyor ha?
Merhaba Lara.
Merhaba Ömer, nasıl gidiyor?
Gayet iyiyim. Dinle, facia grupla tanışmak ister misin?
Tamam, ama karşılığında bir iyilik bekliyor olacağım. Sonra görüşürüz yakışıklı.
Ömer adamım, seni gördüğüme çok sevindim.
Sorun ne?
Kötü adamlar Ömer.
Şakası yok bu işin. Kötü bir adam var, hem de çok kötü, anlıyor musun?
O bir kedi gibidir ve birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Ve bu kedi bizim her şeyimizi biliyor. Doruk'un sapıklıkta usta olduğunu bilir.
Kes ulan sesini.
Ya da Yarkın'ın Davut Güloğlu sevdiğini bilir.
Kes sesini mal herif, bu çocukluktan beri böyle. Bu bir aşk roketi gibi bir şey.
Hey!
Evet, aşk roketi gibi ama dinle bu kedi.
Evet evet, bu adam bu grubu yok etmek istiyor Ömer. Öldüler Ömer. Facia grup öldü. İyiler uzun yaşamaz demiş atalarımız ama Ömer sen bunu kurtarabilirsin.
İki saat sonra imza günü başlıyor ve bence...
Evet evet evet, o şerefsiz orada beklenmedik şeyler yapabilir.
Facia grubun yanmasını seyredeceğim. Benim hayatımı siktiler.
Ne yapıyorsun la bebe? Ben Atakan. Bak Ömer, konser için nasıl güç toplayacağımı unuttum. Biraz güvenlik lazım. Emin Balandi adında bir motorcu var. O yardımcı olabilir belki. Bize yakışıklı güvenlikçiler yollaması için bir şeyler yapsan diyorum ha. Sonra görüşürüz.
Nasıl gidiyor evlat? Sadece bir tavsiye için aradım.
Hey Celil, tavsiyen nedir?
Birçok emlak var şehirde ama önemli olan doğru bir emlak seçmek.
Ne demek istiyorsun?
Gözlerini açık tutman gerektiğini söylüyorum. Mükemmel iş fırsatları bulabilirsin.
Anlaşıldı Celil.
Ömer, beni hatırladın mı?
Merhaba Oğuzhan.
Evet, ben Oğuzhan, eski dostun. Hiç aramıyorsun, sormuyorsun. Artık arkadaş olmak istemiyor musun?
İşleri halletmeye çalışmakla meşgulüm. Burada bana pek destek verdiğin söylenemez Oğuzhan.
Oo, yani suç benim öyle mi? Hep aynı şeyi diyorsun. Meşgul uyuşturucu satıcısı. Meşguliyetini başka yöne çevir ve bizi unutma Ömer. Çünkü inan bana, ben seni unutmadım.